Bremen Mızıkacıları Masalı. Bir zamanlar yaşlı ve yorgun bir eşek varmış. Sahibi onu artık daha fazla beslemek istemiyormuş. Bu yüzden üzülen eşek, en iyisi buralardan gitmek demiş. Bu güzel sesimle Bremen'de şarkıcılık yaparım. Anırmamı da pek beğenirler zaten demiş içinden. Böylece bir sabah erkenden yola çıkmış. Bir süre yürüdükten sonra iki büklüm bir köpekle karşılaşmış. Artık sahibime avda yardımcı olamayacak kadar yaşlandım demiş köpek eşeğe. Sahibim beni artık istemiyor. Eşek gülmüş. Benimle Bremen'e gelsene, şarkıcı oluruz demiş. Yola koyulmuş iki kafadar. Çok geçmeden bir damın üzerinde üzgün üzgün oturan bir kedi görmüşler. Çok yaşlandım, fareler bile dalga geçiyor benimle demiş kedi. Sen de bizimle gel demiş eşek. Sesin hala güçlü çıkıyor. Şarkı söyleriz Bremen'de. Kedi de sevinçle onlara katılmış. Bağıra bağıra şarkı söyleyerek yola devam etmişler. Bir çiftlik evinin yakınlarından geçerken kendi seslerinden daha yüksek bir sesle irkilmişler. Ü ü ü, sonum geldi diyormuş iri bir horoz. Sonra eşek köpek ve kediye yana yakıla anlatmış. Bu akşam sahibimin konukları gelecek. Öyle hissediyorum ki beni kesip pişirip yiyecekler. Eşek, endişelenme. Senin gibi bir ses bize çok şey katar. Haydi gel bizimle şarkıcı ol sen de, demiş. Akşam olduğunda hepsi çok yorulmuş. Bir şeyler yemek ve uyumak istiyorlarmış. İleride penceresinden ışık süzülen bir kulübe görmüşler. Horoz hemen uçup pencereden içeri bakmış. İçeride 4 soyguncu görüyorum. Nefis bir sofranın başındalar demiş. Bir planım var demiş eşek. Birbirlerinin sırtına tırmanmışlar. En altta eşek, sonra köpek, onun üstünde kedi ve nihayet en tepede de horoz. Pencereye yaklaşıp çıkarabilecekleri en yüksek sesle bağırmaya başlamışlar. İmdat! Hayalet demiş soygunculardan birisi. Bence bir canavar demiş ötekisi. Bence cadılar bastı demiş öteki. Annemi istiyorum demiş sonuncusu. Birkaç dakika sonra 4 şarkıcımız soyguncudan kalan sofraya oturmuşlar ve bir güzel karınlarını doyurmuşlar.
Geceleyin onlar uyurken soyguncular geri gelmiş. Ama hayvanlar hazırlıklıymış. Soyguncular içeri girer girmez eşek şimdi demiş ve saldırıya geçmişler. Soyguncular bir daha dönmemecesine kaçmışlar oradan. Şarkıcılarımız da bu sevimli küçük kulübeye yerleşmişler. Bremen'e gitmeyi de bir süreliğine ertelemişler. Ama her gün şarkı söylemeyi unutmuyorlarmış. Eğer bir gün siz de onları dinleme şansınız olursa Bremen sakinlerinin ne büyük bir tehlike atlattıklarını anlamanız güç olmaz.